Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Usta. Bugün yine bir hidromek çalışmasıyla birlikteyiz arkadaşlar. yüz iki B H M K yüz iki B Yüksel Harfiyat'tan Mehmet Ali Usta ile birlikteyiz. Altyapı çalışması. Evet. Keyifli çalışmalar. Ustalar kolay gelsin. Mehmet Ali Usta kolay gelsin, kolay gelsin. Mehmet Usta, Ali Usta'nın yanına gidelim arkadaşlar. Mehmet Ali Usta.
Kerem Ustam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Bok kuyusu kazıyorsun.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun.
Düşme et, bok kuyusuna düşme yukarıdan aşağı.
<laughs> Hoş geldiniz.
Arkadaşlar derin bir yer burası.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim kardeşim, sen nasılsın?
Şükür Allah'a.
Seni biraz izleyelim, çekelim.
Çalışıyoruz. Eyvallah, eyvallah. Buyurun.
Aşağıdan çekeriz genelde de biraz da sohbet edelim.
Tabii, tabii buyurun.
Vallahi arkadaşlar bakın, isterseniz tüyoları kapın, elleri takip edin. Orası eski gider, yanında bir tane daha mı var Mehmet Ali Usta?
Alttan su boruları geçiyor. Asbestler, asbestlerin üstünden biz kanal geçireceğiz. Dökme baca yapacağız.
Ee, işiniz zor o zaman.
Evet.
Allah kolaylık versin.
İki tane su borusu, bir tane eski kanalizasyon, üç tane de yeni kanalizasyonu bir araya bağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Asbestler su boruları altta kalıyor.
Süper Mehmet Ali. Mehmet Ali, ben şimdi eve gidip şarjımı alıp geleceğim, sonra canlı bağlanacağım buradan seninle. Hem sohbet edek hem izlesin ya.
İnşallah, inşallah. Gelin buyurun. Buyurun, gelin buyurun.
Tamam. Arkadaşlar Hidromek yüz iki S içinde şu anda Mehmet Ali Usta'nın makinesi ve yeni bir makina. Mehmet Ali Usta, kaça aldın bunu?
Efendim?
iki bin on altı model mi? iki bin on yedi mi?
iki bin on altı, iki bin on altı.
Kaça bitti?
dört senede ödeyeceğim, iki yüz yetmiş milyarı buluyor.
dört senede ödeyeceğin ekipmanıyla birlikte aparatlarıyla iki yüz yetmiş milyar.
Evet, evet. Ataşmanlar var.
Abo.
<laughs>
Allah kolaylık nasip etsin. Allah hayırlı işler versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kolay ödeyesin.
İsteyip dileyene versin Allah'ım.
Amin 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 amin. Ben indim Mehmet Ali Usta, görüşürüz. Hadi.
Görüşürüz, eyvallah.
Evet arkadaşlar, şu anda aşağıda iki tane sağlı sollu asfest boru, ortasından geçen büyük bir büz var. Bir de yukarıdan aşağı giden kanalizasyon var. Artı tam şu anda bekonun arkasında kalıyor. Bir tane daha gider var. Yani böyle bir Arap saçı gibi karışık, elektrik falan yok, doğalgaz falan ama su boruları, kanalizasyonlar falan karışık bir ortamda. Ha pardon, pardon arkadaşlar. Şuradaki kırmızı, hı, oradan geçiyormuş tam elektrik. Yani e, bomba gibi bir yerde çalışıyor şu anda Mehmet Ali ustamız. Sizler de böyle yerlerde çalışacağınız tehlikeli yerler, sıkıntılı yerler. E, çalıştığınız zaman biraz yavaş olacak, biraz ağır olacaksınız. Bazen koparacaksınız, bazen sıkıntı olacak ama genelde alışacaksınız. Sizin için bunlar normalleşecek. Ama burada çalışırken öyle harman yerinde ya da tarlada, bahçede çalışıyormuş gibi an, un, an, o yandan bu yandan çalışamayacaksınız maalesef.
Aha böyle santim santim azar azar gerekirse bir kova toprağı beş seferde alarak işinizi yapacaksınız arkadaşlar. Şu anda Yüksel Harfiyat H M K yüz iki S Mehmet Ali Usta'yı altyapı çalışmalarında izliyoruz. Wow, yeni fark ettim. Burada da varmışlar. Orada da varmışlar. Arkadaşlar ee, dikkatli olmak lazım. Disiplinli olmak lazım. Ee, yani yapılmayacak iş yok. Tabii ki yapılacak. Her şeye on numara uyamazsınız. Her şeyi on numara da yapamazsınız. Ama mümkün olan en disiplinli şekilde, en düzgün şekilde çalışabilmek, e, kurallara uymak, çıvık davranmamak, e, güzel işler bu işler. Yerine göre keyifli işler, makine kullanmak keyifli. E, tabii ki zorlukları e, ve sıkıntıları olacaktır. E, pekala arkadaşlar, videomuzu çok uğratıp sizi sıkmayalım. Başka videolarda, başka eğlenceli anlarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Ben Kerem Usta. Goodbye.